Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Euro 2024 yolculuğuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm biliyorsunuz gruplardan çıkmıştık, biraz zorlanmıştık. Portekiz falan bizi yenmişti. Tabi yenerler, hakem desteğini falan arkalarına almışlardı. Yapacak bir şey yok ama gruptan bir şekilde çıktık ve rakibimiz İspanya olmuştu. Bu arada şöyle bir bakalım hemen kimler kimlerle eşleşmiş. Eleme aşaması diyelim. Macaristan, Sırbistan, Fransa, Gürcistan. Oo, iyi ki 3. çıkmamışız ha. 3. çıksak var ya karşımıza Fransa geliyormuş. Gürcistan'a Allah rahmet eylesin. <laughs> Fransa Gürcistan'a acımaz. 5'te 5-6 tane falan atar, rahat atar. İtalya Avusturya eşleşmiş. Portekiz Slovakya. Yani çok da zor bir kura değil. Slovakya kolay bir rakip. Yani bana İspanya geldi anasını satayım. Şansa bak. Ama yeneriz İspanya'yı, sıkıntı yok. İngiltere, Arnavutluk, Ukrayna, Polonya, Almanya, Belçika ve İspanya'da Türkiye'mizle eşleşti. Vallahi İspanya'yı ben geçeceğimizi düşünüyorum. Yani zorlanırız biraz ama geçeriz bence İspanya'yı. Çünkü o kadar da kolay şey bir takımları yok. Bir işte kalecileri şey, tabi bunlar da Portekiz gibi hakem desteğini arkalarına alırlarsa sıkıntı var. Sıkıntı olur. Takımımız bu şekilde. Hakan yere bakıyormuş. Arda gelmiş mi? Arda gelmiş abi. Arda'yı oynat. Arda dönmüş abi. Sonunda şükür. Arda'yı da şöyle İsmail Yüksek'in yerine koyuyor ileri. Şükür abi Arda geldi. Sağ bek Zeki, sol Ferdi. Böyle bu şekilde oynayacağız. Yine aynı her zamanki kadro. Sadece Semih Kılıçsoy forvette çok ağır kalıyor ama yapacak bir şey yok. Cenk Tosun'dan başlayalım. Cenk Tosun'la başlayalım abi o zaman. Bu video şeye de Cenk Tosun'la başlayalım. Stadyum hemen şuradan gece yapalım abi. Gündüz olmasın. Formalarımıza bakalım. Abi biz kırmızı giyelim, onlar beyaz giysin. Biz kırmızı oynayalım abi. Biz kırmızıyız, onlar beyaz. Başlama vuruş diyoruz. Türkiye'mize başarılar diliyoruz İspanya karşısında. Bakalım abi. Bu şeyde eleme turu, birinci eleme turunda İspanya'yı geçebilecek miyiz? İnşallah geçeriz. Kaptan Hakan eşliğinde takımımız soyunma odasından sahaya çıkıyor. Buraları izlemeye gerek yok. Buraları direkt atlayalım. Maçlar okunacak. Buraları izlemeye gerek yok ve İspanya vuruşla müthiş mücadele başladı. Başarılar diliyoruz Türkiye'mize. Haydi A milli takım, haydi bizim çocuklar. Burada İspanya'yı yenmek istiyoruz ve adımızı çeyrek final yazdırmak istiyoruz. Şimdi aldık, alamadık. Abi alıp alıp kaptırıyoruz ya. Kestik, çok güzel kestik lan o topu. Çok güzel kestik. At şimdi kanada aradan.
Ah lan oğlum. Hadi lan. Aslansın Kerem. Kerem aldı. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem topu çekti. Kanattan kaç diyor. Kaçsana kanattan. Kaç kanattan kaç. Heh. Kaç kanattan. Ferdi yaptı ortasını. Bir kafa ve gol. Kendi kalesine mi attı? Hayır, İrfan Can attı herhalde. İrfan Can'ın vurduğunu görmedim orada ama 1-0 öne geçiyoruz İspanya karşısında. Çok güzel geldik. Kerem orada aldı. Sürdü. Ferdi'ye verdi. Ferdi bekletmeden çok güzel bir orta yaptı. İrfan Can kafayı vuramamış ki İrfan Can. Göğüsle atmış. Çünkü görmedim, kafa vurmadı. Kafa vursa o kadar yumuşak gitmez o top. Göğsüne çarpmış ve İrfan Can göğsüyle atıyor. <laughs> Türkiye'miz öne geçiyor 1-0. İspanya karşısında çok güzel oğlum. Aslansınız, kaplansınız çocuklar. Aslansınız çocuklar. Abdülkerim indir. Abdülkerim indirdi. Şimdi aldık. Verdi kanada İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can topu çekti. İrfan kanattan arkadaşına baktı. İrfan bekten kaç dedi. Kaçtı şimdi bekten arkadaşı. Zeki içeri baktı. Yaptı ortasını, defans araya girdi, korner. Güzel geliyoruz ama biraz daha etkilememiz lazım. Şimdi Hakan içeri baktı. Sert orta yapacağım dedi. Yaptı ortasını Hakan. Bir kafa direkten döndü. Ah lan. Ah lan, direkten döndü. Tamam, ilk yarı bitti. İlk yarı 1-0 önde kapatıyoruz İspanya karşısında. Sıkıntı yok abi. İkinci yarı biz başlıyoruz. Şimdi ikinci yarı güzel bir taktikle hemen ikinci yarının başında golü bulmamız lazım. Geçer mi? Vallahi geçti. Çok güzel pas. İçeri bak. Yap ortayı. Vur kafayı. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Çok güzel bir organizasyon. Harika bir gol. Tosun Paşa. Tosun Paşa attı. 2-0 oldu. Çok güzel bir organizasyon. Mükemmel bir atak. Ve Cenk Tosun harika kafa vuruşuyla Tosun Paşa'mız golü atıyor. Mükemmel bir atak abi. Böyle bir gol yok abi ya. Mis gibi gol işte. Daha ne olsun. Tosun Paşa attı ve 2-0 oldu durum. Cenk Tosun bizim milli takımda var herhalde. Euro 2024'te olması lazım. Çünkü ben bu takımların hepsini tek tek ayarladım gençler. O yüzden Cenk Tosun vardır yani. Çünkü tek tek o takımların ben hepsini Euro 2024 kadrolarını elimle ayarladım yani. Bayağı uzun sürdü ama ayarladım. O yüzden şu an bu takımdaki herkes bir şeyde var. Hatta olmayanlar bile var. Mesela Bertuğ Yıldırım falan alamadım. Çünkü oyunda maksimum oyuncu ekleme sınırı vardı. O yüzden onları ekleyemedim. İndir şimdi oğlum. İndiremedik. Şimdi gidiyoruz İrfan Can. İrfan attı aradan. Çok kötü pas be. Ama adam yoktu ki, ne yapsın. İndir oğlum onu. Bardakçı indirir onu. Abdülkerim indirdi. Şimdi aldık. Verdik. Kerem'i gördük. Kerem. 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 3-0 oldu ve maç burada biter. 3-0 oldu, bu maç burada biter. Kerem Aktürkoğlu değil. Ne Kerem Aktürkoğlu'su? Barış Alper Yılmaz ya. Kerem'i çıkardım hepten unuttum ben. Akıl kafa kalmadı ki bende. Akıl kafa kalmadı. Hava o kadar sıcak ki yani sıcaktan beyin hücrelerim ölüyor anasını satayım. Vallahi akıl kalmadı. Barış Alper Yılmaz düzeltiyorum. Barış Alper'le durumu 3'e getiriyoruz ve bu maç burada bitti.
Barış Alper'den çok güzel bir şut. Tabi İspanya şimdi full atak çıktığı için bu kadar atak yemeleri normal. 3-0 oldu. Belki de 4'ü bile atabiliriz. 4'ü bile atabiliriz. Belli olmaz bize. Biz Türkiye'yiz oğlum. Bizle oyun olmaz. Bizle oyun olmaz. Ve maç bitti. Türkiye'miz İspanya'yı 3-0 mağlup ederek adını çeyrek finale yazdırıyor Euro 2024'te. Çok güzel geldik. Çok güzel oynadık. İspanya'yı darmadağın ettik. Ve işte görüyorsunuz. Kaleye bulan bir tane şutları var zaten adamların. Dahası yok. İrfan Can hep herkes güzel oynadı. Tek bir adama yazmak olmaz bu galibiyeti. Bakalım şimdi Macaristan Sırbistan'ı geçmiş. Oy oğlum Fransa lan Gürcistan zorlamış ha Fransa'yı. Onları satayım, Avusturya İtalya'yı 4-0 yenmiş. Ne oluyor lan? Aa, Belçika Almanya'yı geçmiş. Zaten geçer demiştim. Belçika oyunda iyi. Oğlum Fransa Gürcistan'ı çok zor geçmiş ha. Olaya gel. Bizim rakibimiz kim oldu şimdi? İnşallah Portekiz gelmiştir. Kim gelmiş? Portekiz mi? Yok, Portekiz Avustralya eşleşmiş. Aa bu bir dakika, bize kim geldi lan? Bize Belçika geldi. Bizim rakibimiz Belçika. Tamam, çeyrek final eşleşmeleri İngiltere, Polonya, Belçika, Türkiye, Macaristan, Fransa ve İtalya, Portekiz, Avusturya, Portekiz. Vay arkadaş vay. Anasını satayım. Olaya gel. Vallahi. Belçika ile maçımız var. Bu maçı da oynayacağız ve bir dahaki videoda da yarı final ve final maçını oynayacağız. Tabii bu maçı geçebilirsek. Oğlum bu ne, herkes yere bakıyor. Defansa bak. Yedeğe bak. Enes Ünal yere bakıyor. Cengiz Ünder yere bakıyor. Kenan Yıldız yere bakıyor. Kaan Ayhan yere bakıyor. Barış Alper yere bakıyor. Semih Kılıçsoy. Bu ne oğlum? Niye yere bakıyorsunuz oğlum? Yerde ne var la bu kadar? Ben de bakayım. Bir şey yok. Allah Allah. Niye o kadar yere bakıyorsunuz? Neyse, rakibimiz Belçika. Zor bir rakip. Zor bir rakip abi. Ama bu yenemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Biz bunların içinden geçeriz, dışından çıkarız. Stadyumu hemen şuradan yine gece yapalım stadyumumuzu. Formalarımıza bakalım. Tamam, onlar kırmızı giysin, biz beyaz giyeceğiz. Sıkıntı yok ve başlama vuruşu diyoruz. Türkiye'mize başarılar diliyoruz. Haydi aslanlarım be. Yaparız lan. Yaparız. Ben güveniyorum size. Ben size inanıyorum. Siz yaparsınız oğlum. Buraya kadar geldiniz. Çeyrek finale kadar geldiniz. İspanya'yı çok rahat bir skorla, 3-0'lık bir skorla geçtiniz. Ve şimdi rakibiniz Belçika. İspanya Belçika'dan daha zor bir rakipti. Ya bence. O yüzden İspanya'ya geçtiysek Belçika'yı da rahat geçeriz. Ama geçersek de şimdi yarı finalde rakibimiz büyük ihtimalle Fransa olacak. Çünkü Fransa Avusturya'ya geçer. Fransa Avusturya'ya geçer. Rakibimiz büyük ihtimalle Fransa olacak abi. Neyse bakalım, şu maçı geçelim de rakibimizi artık gelen rakibe göre bakarız. İşte oyuncularımız Kaptan Hakan Çalhanoğlu eşliğinde sahaya geliyor. Gördüğünüz gibi.
Buralara geçelim abi. Buraları izlemenin bir anlamı yok. Ve Belçika'nın vuruşuyla maç başlıyor. Haydi Türkiye, haydi milli takım, haydi çocuklar. Yaparız oğlum. İspanya Belçika'dan daha zorlu bir rakipti. Tabii şimdi artık bundan sonraki rakiplerin hepsi zorlu olacak. Ama yaparız, yeneriz ve adımızı yarı finale yazdırırız. Adımızı çeyrek finale yazdırdık. Şimdi adımızı yarı finale yazdırırız, ben inanıyorum. Şimdi orta yapacağız. Hakan içeri baktı. Sert orta yapacağım dedi. Yaptı ortasını. Bir kafa gelmedi. Ters bir vuruş. Ulan dokunsana ya. Dokun ya. Ters bir vuruş geldi. Boşta top kaldı. Atamadık. Orkun. Orkun. Oğlum. Foul yapıyorlar hocam. Vurdurmayın lan. Aman ha. Aman beyler. Aman sıkıntı yok. Tamam. Problem yok. Sakiniz. Relaksız. Heyecan yapmıyoruz. Bir tık ileri çıkarıyoruz takımı. İndir o topu şimdi. İndiremedim o topu ama o top bizde. Geri ver. Geri ver abi, geri ver. Zorlama işte, geri ver. Tamam, takımı ileri çıkarmıyorum abi. Geride oynayacağım. Geride oynayacağım. İleri çıkarınca takım boklaşıyor. Mal gibi oluyor. At şimdi ortaya. Abi ortaya diyorum. Nereye atıyorsun? Neyse at. Tosun Paşa. Tosun Paşa içeri baktı. Tosun Paşa ne yapıyorsun Tosun Paşa ya? Oho hoca tabi. Bebe gibi onlara çalışıyor. Ne olacaktı başka? Bak nasıl önlerinde kalıyor ya. Bir yürü git ya. Vallahi bir yürü git ya. Şimdi şu golü bir izleyin gençler. Ben bir şey demiyorum. Şu golü bir izleyin. Sonra bakın bak. Şut çekti. Uğurcan kurtardı. Adamın önünde kaldı. Boş kaleye attı. Yani diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey yok abi. Bas oğlum bas. Hadi Kerem. Hadi Kerem. Kimse yakalayamaz seni Kerem. Kerem. Ver geriye şimdi. Arda. Arda hocam. Çok güzel. Çok güzel. Arda ile vursam Hakan'la vursam. Hakan yakın mesafe biraz zor atar ama yapacak bir şey yok.
Ay yıldızın parlasın
Hadi Hakan. Haydi Hakan. Direkten döndü be. Dönen topa vurun lan. Ah ulan. Oğlum şu an nasıl bir defans var bu takımlarda? Bize gelen takımların niye hepsi böyle hayvan gibi defans yapıyorlar? Ben anlamıyorum ya. Vur oğlum. As ya. Ya Cenk Tosun yeter. Yeter lan, yeter lan. Yeter bak, bir tane daha pozisyon kaçır. Bir tane daha pozisyon kaçır. Gözünün yaşına bakmadan çıkarıyorum seni oyundan ha. Zaten yere bakıyor. Atamayacağı belli yani de. Yere bakan gerçi forvet de yok. Hepsi forvetlerin hepsi yere bakıyor. Ne var abi bu? Ne anlamıyorum ya. Niye yere bakıyorsunuz ya?
Kaç tane pozisyon kaçırdılar abi, kafayı yiyeceğim ya. İlk yarı bitti. İlk yarı Belçika'nın 1-0 önde şeyiyle bitiyor. Önderliğiyle bitiyor. İkinci yarı güzel bir atakla gol atarız biz bunlara. Hadi oğlum. Orta geldi. Bir vuruş. Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Tosun Paşa. Tosun Paşa'dan rövaşata gol geldi. Tosun Paşa'dan rövaşata gol geldi. Sever zaten Tosun Paşa bu rövaşata golleri. Bu estetik golleri sever. Bu akrobatik golleri sever Tosun Paşa. Harika bir gol attı. Cenk Tosun. Belçika ağlıyor. Belçika yıkılıyor. Tabii sizin gibi beleş gol atmıyoruz. Gördünüz. Bizim attığımız goller böyle olur aslanım. Adam olun. Tamam mı? Adam olun. Biz öyle sizin gibi kaleciden dönen topu atmıyoruz. Ya adam olun oğlum. Gol dedim böyle atılır. Cenk Tosun'un golüyle 1-0 öne, 1-1'lik beraberliği yakalıyoruz. <laughs> 1-0 öne geçiyor diyecektim. Cenk Tosun Paşa, Aslan Tosun Paşa be. Şimdi durum eşit. Şimdi durum eşit oğlum. Ama o top bizde. Offside yok. Tosun Paşa, Tosun Paşa. Tosun Paşa affetmiyor. 2-1 oldu. 10 dakikada 2-1 yapıyoruz. 2 tane gol atıyoruz Belçika'ya. Tosun Paşa. 10 dakikada döndü maç, 10 dakikada. Çok güzel geldik. Tosun Paşa tuttu, çekti, vurdu, attı golünü. Cenk Tosun. Tosun Paşa be, Tosun Paşa, aslan Cenk Tosun. Böylece 2-1 öne geçtik. Ne oldu lan Belçika? He? Ne oldu Belçika? Adam ol oğlum, adam ol. Bizde Tosun Paşa var, hayırdır? Bak sövdüm Cenk'e, ne oldu? Biraz sövdüm, hemen kendine geldi. Çok güzel abi. At şimdi aradan hemen Semih Kılıçsoy'a. Semih tek pas, ah, tek pasla geçseydi şeye. Çok güzel. Haydi Barış Alper. Barış. At sen oğlum, sen at bari oğlum. Aslanım benim be. Aslanım benim, biraz saçma bir gol oldu ama. Biraz saçma gol oldu ama o sonuçta gol oldu. Hep onlar mı saçma gol atacak oğlum? Biraz da biz saçma gol atalım. Hep onlar mı saçma gol atacak? Yani bizimki o kadar da saçma değil yani. Bence yani Semih Kılıçsoy'un topuk pası çok güzeldi. Bak şu pasa bak. Bence Semih'in topuk pası hayvan gibi güzeldi. Sonra Barış abi burada vurdu. Defansa çarptı. Aşıtmalı bir gol oldu biraz. Ve 3'ün birini veriyoruz Belçika'ya. Belki daha 4 de olur, belli olmaz. Ah lan, Semih Kılıçsoy'a geçse iyiydi. İndir oğlum onu. Adamsın. Olmaz, o top olmaz. Aynen, aynen kardeşim, oradan gol atacaksın sen. Uğurcan attı ileri doğru. Dakikalar 84. 3 birlik üstünlüğümüz var. Ve maç bitti. Yarı finaldeyiz. Belçika'yı da deviriyoruz İspanya'dan sonra. Oh be oğlum. Çok zorlandık. Geri düştük ama Tosun Paşa Çok güzel bir rövaşata gol attı. Ondan sonra tabi 10 dakikada Tosun Paşa maçı çevirdi. 10 dakikada Tosun Paşa'nın golleriyle maçı çevirdik ve 8 kaleye bulan şuttan 3'ü gol oldu. Çok güzel abi. Cenk Tosun başında adam olmuş. Çok iyi abi. Çok iyi. Mükemmel. Fransa Macaristan'ı geçmiş. Avusturya Portekiz'i geçmiş. Yapma. Portekiz gelseydi benim karşıma ya. İngiltere Polonya'yı geçmiş. Rakibimiz kim oldu? Rakibimiz Fransa olmuş. İngiltere'de şeyle eşleşmiş. Yo pardon, İngiltere, biz İngiltere ile eşleştik. Fransa'da şeyle eşleşmiş. Kim? Avusturya ile eşleşmiş. Oğlum Avusturya bak. Avusturya vallahi gidiyor, helal olsun. Fransa ile Avusturya yarı final. İngiltere Türkiye yarı final. Oh, yarı final İngiltere abi, çok zor kurallar çektik ya. İspanya, Belçika, İngiltere yani, ama zaten yani zor takımlar var. Bunu biliyorduk. Bunu açıkçası biliyorduk. Şimdi turnuvanın bir favorisi olan bir takımla eşleştik. İşimiz zor ama imkansız değil. Abdülkerim kırmızı kart. Herhalde sarı karttan dolayı bir maç cezalı olsun, sıkıntı yok. Bu maç Abdülkerim'e gerek duymayız diye düşünüyorum inşallah. Bakalım. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi bu bir dahaki videoda yarı finalle final maçlarını oynayacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve orta çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. <clears throat> Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.